Bu dünyadan daha renkli gözlerin, bakışında bin bir ışık var gülüm. Güneş gibi sarı sıcak bedenin, üşüyorum gel tenimi sar
Sar gülüm.
Bu dünyadan daha renkli gözlerin, bakışında bin bir ışık var gülüm. Güneş gibi sarı sıcak bedenin, üşüyorum gel tenimi sar gülüm. Gülüşlerin hayat verir taşlara, gamzelerin yuva olur kuşlara. Endamından ateş akar sulara, senin sevdan yüreğimde har gülüm. Gülüm al gülüm, gülüm mor gülüm, üşüyorum gel tenimi sar gülüm. Gülüm al gülüm, gülüm mor gülüm, senin sevdan yüreğimde har gülüm. Ey sevdiğim, kokunu çiçeklere, gözlerini ceylanlara, hasretini bana bırakıp cennete gittiğin günden beri her yeni gün buz gibi cehenneme uyanıyorum. Neydi bu gidişin adı gülüm? Bu muydu sözümüz? Hani kan ağlasak da gülecek hep yüzümüz.
Karanlıklar ışık alır saçından, gökteki ay sönük kalır yanında. Mutluyken döktüğüm gözyaşımdan, öldüğümde tabutuma sür gülüm. Gülüşlerin hayat
verir taşlara, gamzelerin yuva
olur kuşlara.
Endamından ateş akar sulara, senin sevdan yüreğimde har gülüm. Gülüm al gülüm, gülüm mor gülüm, üşüyorum gel
tenimi sar gülüm. Gülüm al gülüm,
gülüm mor gülüm, senin sevdan yüreğimde har gülüm.